Hazırsak.
Evet. Yani geç kalanın buyurun başkanım.
GAZİANTEP BÜYÜKŞEHİR BELEDİYESİ muhtelif birimlerinde kullanılmak üzere cam alımı ve montajı işi ihalesine hoş geldiniz. Açık ve elektronik ihale şeklinde yapılan ihalemize 4 istek teklif vermiştir. Sırasıyla okuyayım. 1. Gazi Kardelen İnşaat Taahhüt Turizm Oto Sağlayıcı Gider İhracat İthalat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 2. Plus İklimlendirme Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 3. Yeldan S Grup Metal İthalat İhracat Sanayi Ticaret Limited Şirketi. 4. Abafan İnşaat Cam Demir Çelik Temizlik Sanayi Ticaret Limited Şirketi. Şimdi sırasıyla teklifler açıyoruz. İlk sırada Gazi Kardelen'in teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum Gazi Kardelen'in. 552.460 TL teklifine uygun diyoruz. Elektronik geçici teminat sunmuştur. Tutar yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgi tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif vermeye yetkili olduğu ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyoruz. Şimdi ikinci isteklinin teklifini açıyoruz. Plus iklimlendirme. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. 517.500 TL teklifine uygun diyoruz. Geçici teminatı sunmuştur. Tutar yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğunu ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyoruz. Şimdi üçüncü isteklinin yani Yelden S grubunun teklifini açacağız. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. 590.000 TL teklifine uygun diyoruz. Geçici teminatını kontrol ediyoruz. Teminatı var ve tutarı yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz. Teklif verme yetkili olduğu ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyor. Şimdi dördüncü yani son isteklinin teklifini açacağız. Abafan İnşaat Cam Demir Çelik teklifini açıyoruz. Teklif mektubunu açıyoruz. Teklifini okuyorum. 979.600 TL teklifine uygun diyoruz. Elektronik geçici teminat sunmuştur. Tutar yeterli uygun diyoruz. Şimdi yeterli bilgiler tablosunu kontrol edeceğiz.
Teklif verme yetkili olduğuna ilişkin bilgiler var. Teminata ilişkin bilgiler var. Dolayısıyla yeterli bilgiler tablosunu var diyoruz. Böylece ihalemizi teklif veren tüm isteklerini tekliflerini başarılı bir şekilde açmış ve okumuş bulunuyoruz. Yeterli bilgisindeki tabloları varlık yönüyle kontrol etmiş bulunuyoruz. İşin yaklaşık maliyetini okuyorum. 627.900 TL. Teşekkürler. En